Gönül şarkısındaki arpejimiz Pima Mi arpeji. Pima Mi altı vuruşluk bir arpej arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekrandan da. Buna elimizi akorları geçerek biraz alıştırıyoruz önce. Daha sonra e, sözleri çok daha rahat bir şekilde çaldığımız akor ve arpejlerin üzerine okuyalım diye. Yoksa zorlanırız biliyorsunuz. Evet, akorumuz Si minör akoru. İkinci perdeye bare olarak yaptığımız Si minör akoru. Arpejimiz de Pima Mi. Biraz elimizi alıştırıyoruz Si minörde. Biliyorsunuz Si minörde en üst tele parmağımız değmiyordu. Evet. Sonraki akorumuz olan Re majörde biraz çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonraki akorumuz olan Do majörde biraz çalışıyoruz arkadaşlar. Böylece sesleri kulağımıza oturtuyoruz. Sonra La minördeki sırada gelen La minör arpejinde çalışıyoruz. Tekrar Re majöre geçiyoruz. Biraz orada çalışıyoruz. Geçiyoruz. Ve Si minöre dönüyoruz arkadaşlar. Evet, parçadaki akorları arpejle birlikte bu şekilde tanıdıktan sonra ilk akordan ikinci akora geçişi biraz çalışıyoruz arkadaşlar. Si minörden Re majöre. Çok yavaş atıyoruz önce. Yapamayanlar için söylüyorum. Ve Re majör. Bitirdikten sonra bekleyebiliriz. Çünkü tekrar Si minöre geri dönmeyeceğiz. Bunun için gerek yok arkadaşlar. Başka bir akora geçeceğiz oradan. Tekrar yapıyorum. Evet, yeniden yapıyorum. Özellikle yapamayanlar için söylüyorum. En az yirmi otuz kez yapıyorlar. Yani başarana kadar siz bu geçişi yapmaya devam edeceksiniz. Yoksa şarkıda çalmak mümkün değil arkadaşlar. Bunu başarana kadar devam ediyoruz. Durduruyoruz, yeniden deniyoruz.
Yeniden deniyoruz. Başardıktan sonra da biraz hız kazandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şarkı yavaş değil. Şarkının normal hızı şeklinde arkadaşlar. Buraya ulaşmaya çalışıyoruz. Evet, yeniden. Sizler bunu hızlandırana kadar mutlaka devam ediyorsunuz. Gerekiyorsa on dakika bu çalışmayı on beş dakika yapıyorsunuz. Bir başka bir gün eğer geçemiyorsanız şarkıya girmeyin. Bu çalışmayı bugün başaramadıysanız yarın denediğinizde başaracaksınız ya da sonraki gün denediğinizde başarabileceksiniz. O zaman şarkının diğer kalan kısımlarına devam edin. Arkası zaten hemen gelecektir. Siz bu geçişi yaptıktan sonra diğer taraflar hiç zor olmayacaktır. Alışmış olacaksınız arkadaşlar başlangıçta. Evet, biraz hızlandırıyorum ben. Yeniden, yeniden D akorundan C'ye geçiş çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar. Evet, yeniden ve hızlandırıyoruz. Şarkıdaki hızına ulaştırmaya çalışıyoruz. Evet. Daha sonra C'den A M'ye geçiş çalışıyoruz. Gibi. Ben ara veriyorum yapamayanlar için her bitirişte, her geçişte. Ama yapabilenler sürekli geçerek yapabilirler arkadaşlar bu çalışmaları. Bu şekilde tekrar hiç ara vermeden yapabilirler. Bu diğer yönlerinizin de gelişmesini sağlar. İyi bir çalışma olur. Başka şarkılar için avantaj sağlar. Şarkıyı söylemeden önce birkaç tur mutlaka atıyoruz arkadaşlar. iki si minör, iki re majör, iki do majör, sonra iki la minör ve daha sonra birer re majör, do majör ve si minöre dönüş var arkadaşlar. Si minörde iki kez yapıp bitiriyor. Evet, yeniden tekrarlıyoruz. Sizler bunu on on beş tur mutlaka atıyorsunuz arkadaşlar. Yoksa şarkıyı söylemek zor olacaktır. Yapamıyorumun temelinde bu var arkadaşlar. iki la minör, re Majör bir tane, do majör bir tane ve si minöre dönüyoruz arkadaşlar. Evet, mutlaka bunu on on beş kez tekrarlıyorsunuz. Ben sizi tekrarlamış farz ederek, e, yavaşça parçama giriyorum arkadaşlar. Esimiz yok, direkt giriyoruz. Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım. Evet, yeniden yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım. Bunu başarana kadar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Eğer üç akoru birden geçmeyi başaramıyorsanız ilk akorunu geçti, ilk akoru geçtiğinizde, e, bu yeterli olacaktır. İlk kısmı birkaç kez tekrarlıyorsunuz. Hatta ilk iki akoru, e, geçerken söyleyemeyenler için sadece si minörü söyleyebilirsiniz. Öyle bir çalışma yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde. Bunca yıl herkesten kaçtım. Yeniden tekrarlıyorsunuz bunu başarana kadar. Bunca yıl herkesten kaçtım. Evet, yeniden. Bunca yıl herkesten kaçtım. Daha sonra re majöre geçiyoruz arkadaşlar. En sonunda buldum san. E, bu şekilde yapılıyor. Do majöre geçebilirsiniz. Yapabilenler geçsin arkadaşlar. En sonunda buldum sandım. Dım da do majöre geçiyoruz. Sonra la minör. Ansızın içini açtım. Yapma dedim. Yaptın gö. Ve si minöre dönüyoruz. Nü. Evet. Yeniden alıyoruz baştan arkadaşlar. <clears throat> Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım. La minöre hazırlanıyoruz. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Sizler bu kısmı arkadaşlar iyice başarana değin bırakmıyorsunuz. Birçok kez tekrarlıyorsunuz. Ben iki kez geçtim ama sizler gerekirse on on beş kez geçiyorsunuz. Çünkü burayı eğer iyi geçerseniz bir sonraki mısrayı iyi yaparsınız ve diğer kıtaları iyi yaparsınız. Çünkü hepsi birbirinin aynı. Bunu başarmanız gerekiyor. Boşu boşuna diğer, e, kısımlara iyice başarmadan, iyice oturtmadan geçmeyin. Neymiş? En az on on beş kez burayı söyleyerek rahat başaracak bir duruma getiriyormuşuz arkadaşlar. Yoksa parçanın gerisini çalamayız. Ben ikinci kısma geçiyorum şimdi arkadaşlar.
Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. Evet, bir kez daha egzersiz olsun diye ben çalıyorum arkadaşlar. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. Nakarata geçmeden önce baştan itibaren buraya kadar öğrendiğimiz kısımları birleştiriyorum arkadaşlar. Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldum sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. <clears throat> Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. Evet, e, sizler bunu yine en az beş tur atıyorsunuz arkadaşlar, alışıyorsunuz ve bu kısmı oturtuyorsunuz. Bu diğer kısımlara, e, diğer bölümlerin hepsine örnek teşkil edecek rahatlıkla yapabilmeniz için. Evet, sizler bu kadar fazla yaptıktan sonra benle birlikte nakaratın çalışmasına geçiyorsunuz arkadaşlar. E, nakaratımızdaki kullanacağımız ritim yine üç dörtlük arpejimizde olduğu gibi e, ve S'i biraz bol olan bir ritim. Ekranda da görüyorsunuz. Önce bu ritmimizi çok yavaş bir biçimde yapıyoruz arkadaşlar ve elimizi alıştırıyoruz. Sol majör akorunda yapıyorum ben. Çünkü nakaratın başladığı yerde orası elimizi alıştırmış olacağız. Ritmimizin ilk vuruşunu yapıyoruz arkadaşlar. Birin sonu Es, yani geri gelmemiz Es. ikiyi normal yapıyoruz ve üçü normal yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk başta kolay olsun diye e, bu ritmi seçiyorum. Fakat e, bu parçaya devam ederken ikinci bir ritmi, e, daha fazla Es olan şeklinde bu ritmi e, ben size göstereceğim arkadaşlar. Ama e, kolay söyleyebilmemiz için öncelikle bu ritimle çalışmamızı yapıyoruz ve şarkıyı bu şekilde söylemeye çalışıyoruz. Evet. Birin sonu Es, iki normal, üç normal. Birin sonu Es, iki normal, üç normal. Evet, birin çekmesi iki gidiş ve gelişi vuruyoruz. üç gidiş ve gelişi vuruyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi hiç ara vermeden bu ritimleri birleştirerek yapıyoruz parçada kullanacağı şekilde arkadaşlar. bir, iki, üç. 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 Gitgide hızlandırıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Sizler bu hıza ulaşamazsanız acele etmeyin arkadaşlar lütfen. Bu hıza ulaşana kadar epeyce bir tekrarlayın. Evet. Şimdi e, nakaratta e, akorlarla geçeceğimiz şekilde çalışmamızı, bu ritmin çalışmasını yapıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Önce e, yavaşça bunu yapıyorduk. Çalışmamızı parçada olduğu gibi sol majör akorundan re majör akoruna geçerek yapıyoruz ilk önce arkadaşlar. Ve birer ritimli egzersizimizi yapıyoruz parça öncesi. Evet, yeniden tekrarlıyoruz. Sol majörde bir ritim. bir, iki, üç. Yeniden yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Yeniden yapıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet. Biraz hızlandırıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. İsterseniz re majör akoru bitirdikten sonra bekleyebilirsiniz. Çünkü parçada tekrar sol majöre geçmiyor arkadaşlar. Evet. Re majörden sonra do majör akoruna geçiş var parçada. Onu çalışıyoruz re majörden arkadaşlar. Durduruyoruz istiyorsak. Evet. Sizler çok yavaş istiyorsanız alabilirsiniz şu şekilde. Eğer hızlı yaparak geçemiyorsanız arkadaşlar mutlaka yavaşı deneyin. Çünkü eliniz doğruyu henüz bul, görmemiştir, bulmamıştır ve geçemiyordur. Önce doğruyu tanıp, tanıyıp alışması ve sonra rahat e, hareket etmesi mümkün.
Evet, biraz hızlandırıyorum. Mümkün olduğu kadar parça hızına yakın olana kadar devam ediyorum arkadaşlar. Evet. <clears throat> Daha sonra La minör akorumuz var arkadaşlar. Do majörden La minöre geçiş çalışıyoruz. Evet. Biraz hızlandırıyorum. Evet. A M'den D'ye geçiş çalışıyoruz arkadaşlar. Tekrar. Ve D'den G'ye geçerek nakaratın sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar bu egzersizi de yaparak. G'de başlamıştı nakarat ve G'de bitiyor arkadaşlar. Yeniden yapıyoruz. Sizler bunu başarana kadar devam ediyorsunuz. Parçanın diğer kısımlarına geçmiyorsunuz. Sıralamayı yeniden çalıyoruz. Sizler iyice başarana kadar devam ediyorsunuz. Evet. iki G, iki D, iki C, iki A M ve iki C. D'den devam ediyoruz. İkişer tane yine. iki A M ve iki D. Daha sonra iki G'de bitecek arkadaşlar ve iki G'de bitiyor. Evet, nakaratımız da bu şekilde. Sizler bunu iyice başarana kadar bu sıralamayı hafızanıza ve ellerinize e, yazıyorsunuz, öğreniyorsunuz arkadaşlar ki sonra söyleyebilelim diye. Evet, bir kez daha yapıyorum. iki G, iki D, iki C ve sonra iki A M, iki C, sonra iki D, sonra iki C tekrar, iki A M ve daha sonra iki D, sonra da iki G'yi de bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi sözlerine geçiyoruz arkadaşlar. İlk başını ilk iki akorda, ilk iki ritimde e, söyleyerek daha sonra keseceğim. Burayı biraz çalışacağız arkadaşlar. Direkt giriyoruz, esimiz yok yine. <clears throat> O bir yolcu, sen bir hancı. Yeniden yapıyoruz. O bir yolcu, sen bir hancı. Bir kez daha. O bir yolcu, sen bir hancı. Evet, daha sonra gördüğüm en son yalancı kısmını söylerken D'ye geçeceğiz arkadaşlar. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı. Evet, yeniden yapıyoruz. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı. Bir kez daha, sizler başarana kadar geçmiyorsunuz. Buna devam ediyorsunuz arkadaşlar. Gerekirse G'deki sözleri e, ve D'deki sözleri ayrı ayrı çalışın ritminizi atarken. Mesela gördüğüm en son yalancı diye D'yi ayrıca çalışabilir. Sonradan bir önceki cümleyle ve akorla, ritimle birleştirebilirsiniz arkadaşlar. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı. Bundan sonra içimdeki derin sancı C geliyor arkadaşlar. Gitmez dedim kaldı gönül, A M geliyor. Her ikisi de ikişer ritim şeklinde. Şimdi C ile A M'deki kısmı söylüyorum arkadaşlar. Daha sonra da önceki bölümle birleştireceğim. İçimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gö. Buraya kadar arkadaşlar. Nül kısmında tekrar iki C'ye geri dönüyor. Yeniden yapıyorum ben burayı ve nül kısmıyla birleştiriyorum. İçimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül diyerek iki C'mizle bitiriyoruz. Yeniden yapıyorum. İçimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Bir kez daha yapıyorum. İçimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Ve en baştaki kısımla birleştiriyoruz arkadaşlar şimdi. Nakaratın başında öğrendiğimiz ilk iki dizeyle. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Evet, sizler iyice birleştirene kadar bu çalışmalara eksik neresiyse, hangi bölümse o kısmı ayrıca çalışıyorsunuz, sonra birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yeniden yapıyorum ben. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül.
Evet, bundan sonra sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim kısmına geçiyoruz. Ve tekrar D ile C ile ve A M ile e, devam eden ikişer ritim var arkadaşlar her akorda. Hemen söylüyorum. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Burayı bir daha yapıyoruz arkadaşlar. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Son kez yapıyoruz. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim. Ve şimdi beni kurtar gönül kısmını çalıyoruz. iki G, iki, iki D ve iki G'de bitiyor arkadaşlar. Şimdi beni kurtar gönül. Yeniden yapıyoruz. Şimdi beni kurtar gönül. Son kez. Şimdi beni kurtar gönül. Evet. Nakaratı en başından alıyorum. Sonuna kadar birleştiriyorum arkadaşlar. Ve daha sonra hiç ara vermeden tekrarını yapıyorum. <clears throat> O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Gördüğünüz gibi ikincide hızlandım. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. En baştan alarak e, nakaratla bittiği yere kadar getirip bitiriyorum arkadaşlar. E, sizler en başı e, gerekirse tekrar hatırlayın ve tekrar çalışın. Unutmuş olabilirsiniz. Ben ikisini birden bildiğinizi farz ederek e, ilk kıtamı nakaratıyla birlikte parçanın ilk bölümünü tamamlıyorum arkadaşlar.
Parçaya girmeden önce birkaç tane arpej atarak kulağımı söyleyeceğim parçanın sesini bulmak üzere biraz seslere alıştırıyorum arkadaşlar. Bunu biraz alışkanlık haline getirirseniz iyi olur. Biliyorsunuz sahnelerde e, önce sanatçılar parçaya girmeden önce ses alırlar ve kulaklarını buna alıştırırlar ki doğru söyleyebilmek için. Evet. Bunca yıl herkesten kaçtın, en sonunda buldun sandım. Ansızın içini açtın, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. Evet, ritme hazırlanıyoruz. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi seni kurtar gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı, içimdeki derin sancı, gitmez dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim, en sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül. Evet, sizler daha sonraki kıtaları aynı bu şekilde yapıyorsunuz. O yüzden yeniden çalmaya pek gerek görmüyorum arkadaşlar.